Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda TRT Çocuk kanalı. TRT Çocuğun şeyini yapacağız. Bu ara ben şu an başka bir yerdeyim. Bu yatak falan benim değil yani. Ben başka bir yerde kalacağım bugün. Hadi başlayalım. Orta Kamil. Ortaların kralı. Orta Kamil. Orta saha bu ara. Orta saha. Evet, şöyle çizdim. Kale. Kale. Hali olsun. Karşı kalede Sevim olsun. Sol ne olsun? Bu ara önceki videoda yanlış yapmışım. Solla sağı karıştırmışım. Ona baktım az önce. Sol kanat ne olsun beyler? Keloğlan alsın. Keloğlan yapalım beyler. Sağ kanatta ne olsun? Sağ kanat ne olsun? Sağ kanat, sağ kanat. Sağ kanat, sağ kanat, sağ kanat. Basri amca. Basri amca olur lan. Evet böyle beyler, bu videodan sonra bir oyun oynayacağız. Böyle ben futbolcu olacağım ama futbol oynamayacağım. Böyle o maçtan geliyorum falan filan. Böyle oynayacağız. Haberiniz olsun. Bay bay, bu video da bitti.